Telefonuma geldi. Bugün Ikea'dayız.
Gene evet. Gene sop soğuk bir havada. Gene biz üçümüz.
Dışarıda kar yağıyor.
Gerçekten. Neyse şimdi kapatacağız. Sonra tekrar Ikea'da devam. Arkadaşlar şimdi Ikea'da koltuk deniyoruz. Kaan koltukları test ediyor.
Güzel. Gerçekten değil, bayağı rahat. Bozdular.
Arkadaşlar bugün de kara listeye gireceğiz. Zaten girdiğimiz her yerde giriyoruz, sorun yok. İster misin? Yoğurt köfte.
Olur.
Niye kapısı soğuk?
Evet. Ama biraz tozlu.
Olsun.
Haberin olsun. Ama köftenin önüne oturmuşsun.
<laughs>
İsveç köftesinin önünde oturmuşsun.
Şöyle bir şey yapabiliriz. Dur.
<laughs> Ama böyle hani.
Değil mi?
Ben neymiş? Neyse.
Bir daha içine döküyor biri böyle.
Şımardım iyice.
Şimdi Kaan kendi kendine masaj yapıyor.
Baba koltuğu arkadaşlar.
Kalksana artık. Baga girdi.
Simülasyon hatası.
Tifta, Pekade Svampe oprichtil ar in de den van Gogh Oscar. Von Volgdi Linkinten afhangstjoka van Frekinken mon et bord van Andresin Lokagen. Derbet <laughs> Sartre Snobigga Furner. En var en av dom pakade svaben mel arnagan anga apin
Gafur.
Ya kapat ya.
marele.
Evet.
Anlıyormuş gibi okuyorsun ya.
Bak, anlıyorum bu arada. Benim on on altı dil biliyorum ben.
Ya yürü ya, kapat
Şimdi
Tabii tabii.
şunu.
<laughs> istiyorsanız konuşayım valla on altı.
Hadi konuş.
Nece konuşayım? Fra- Fransızca konuşabilirim istiyorsan.
Flemenkçe kitap okuyor.
Konuşsana Fransızca. Hayır, Fransızca, Fransızca biliyorsun.
Biliyorum.
İtalyanca konuş.
Scusami.
<laughs> O İtalyanca mı?
<laughs> Nece?
Güzel İtalyanca.
Evet şimdi ee, ben onlara baskın yaptım. Bakacağız şimdi neredeler. Evet hazırsanız hep birlikte. Ben ilk başta salona gitmek istiyorum. Gülay merhaba. Hoş bulduk.
Mutfağımızda birileri var.
Yabancılar gelmiş. Kaan nerede Gülay?
Duştaydı galiba en son.
Ay hadi gel basalım. Dın dın dın. Güzel.
Bunu ben bozdum herhalde ya.
Kırdın.
Durmuyor.
Boş ver.
Kaan çık. Kaan bir şey isteyebilir miyim senden?
Hı.
Kaan çıplaksın, al şunu.
Klozeti dener misin?
Klozeti mi deneyeyim?
Klozeti dener misin? Kaan.
Hiç rahat değil.
Be.
<laughs> Beğenmedim.
<laughs> O zaman bunu köye almıyoruz. Yapma yapma.
Kaan havlunu makineye atar mısın?
Çıkalım.
Evet, ben aynayı beğendim.
Oha, makine çaldı lan.
Burada da. Harbi mi?
Oha gerçekten.
Evin işlerinde bana yaptırıyorlar. İki tane kız var ya.
Ya bir şey diyeceğim. Şunu da atar mısın makineye?
Ne bulduysak makine yapacağız ha.
Evet.
İyi, bu geldik ayaklarına sürdükleri şeyi bana makine yaptırdınız ya. Kapanmıyor da. Heh. Oldu.
Çalıştıralım.
Makineyi bozuyor.
Çalışır malışır.
<laughs> Kaan hadi bize yatak odanı tanıt.
Hadi yatak odanı tanıt bize.
Burası yatağım. Burayı biple.
Bugün ne giyiyorsun Kaan?
Yorgan.
Yok.
<laughs>
Güzel bir şeyler yok.
O ne lan?
Her yere yorgan doldurmuşlar ya. Gerçekten. Bak sihir.
Ya.
Ya.
Ne peki oraya ne sığacak?
Arkadaşlar Kaan çok bilgili.
Evet.
Bakın her gün kitap okur.
Hep Flemenkçe. Türkçe asla.
Aynanı açar mısın bize?
Asla Türkçe okuma.
Işığını da aç da tam olsun. Yavaş.
Paraya kıydık.
<laughs>
Durumumuz yerinde gördüğünüz gibi böyle bir şey aldık. Ondan sonra buralar hep, hepsi dokunmatik. Hepsi. Böyle görmüş olduğunuz gibi.
Mimar Selim gibi yapıyor ya.
Kapını gösterir misin?
Ondan sonra kapımız bunu usta tam yapamamış.
Kapı niye böyle?
Normalde sürgülü olması lazım ama böyle bir kapı yapmışlar. Onun dışında gördüğünüz gibi bir artı bir evimiz olmakta on altı metrekare bir yer. Onun dışında Amerikan mutfak bir tane salonumuz var. Ee, Amerikan mutfak bir tane salonumuz var. Salonumuzda üç kişilik bir tane çekyat ve aynı zamanda bir tane televizyon.
O mutfağını göster.
Aynı zamanda aynı zamanda on iki metrekare iki kişilik bir yemek masasının bulunduğu bir tane salonumuz mevcut.
Mutfağını göstermedi.
Salon mu? Burası balkon değil mi?
Ay e, şey balkon pardon. Pardon. Ondan sonra böyle şeylerimiz var.
Kaan'ın küçük kendi serası. Evet.
Domates yetiştiriyorum.
Bize mutfağını gösterir misin?
Burası da manzaramız.
<laughs> Bayağı güzel manzara bir şey.
Gördüğünüz gibi.
Hadi bize mutfağını göster.
Hemen mutfağa gösteriyorum. Mutfağımızda burada gördüğünüz gibi dört tane bir tane dört, dört tane gözü olan bir mutfağımız var. Buraya bir şey düştü, kaşık falan düştü ama patlıyor bu. Ondan sonra burada güzel yemekler yapıyoruz. Aynı zamanda bir tane en pahalısından fırınımız var.
Ne oluyor lan? Kaan ne oluyor?
Alt komşu hırsız girdi, ondan bekliyor.
<laughs>
Bir tane güzel bir ekmekliğimiz var ama burada balık yapmak yasak. Bir tane içine bebeğimizi falan yıkayacağımız ileride. Hani küvet olarak da aynı zamanda.
Ben.
Aynı zamanda küvet olarak kullandığımız bir şeyimiz var burada.
Peki bunların şıklığı Kaan?
Onlar özel. Mesela şurada bak Ramazan'da kullanıyoruz bunu. Ben açıyorum böyle. Ağzımı açıyorum altında üstten al. Açıyor açıyor bunu.
Peki bu çiçekleri kim aldı?
Böyle. Bu çiçekleri e, kayınvalidem düğünümüzde bize hediye etti.
Belli zaten antika.
Aynen öyle. Bunlar bak ellinci yüzyıldan kalma mumlar falan.
ellinci yüzyıl.
Tabii ki.
Kaan mutant arkadaşlar.
Öyle ya.
Gelecekten geldi.
Burada da görmüş olduğunuz gibi böyle bir tam gözümün içine içine gelen bir tane ışık var. Eşim, eşim çok istedi, kıramadım.
Solaryum yapıyor.
Gülay bize shake hazırlar mısın?
Hemen.
Aa, o şey de var.
Açamıyorum onu.
Bir şey diyeceğim, alsak mı?
Neyse. Arkadaşlar hemen şey yapalım. İçine gizli tarifimi koyuyorum.
Tuz koyuyor.
Tuz koyuyorum. Baharat.
Gerçekten.
Kaan çok yüksektesin.
Daha önceden hazırlamıştım zaten. Şimdi tek karıştırmam kaldı.
Evet.
Koyuyorum.
Hı hı.
Biri içmiş bundan <laughs> bu arada.
Gerçekten.
Kaan sana özel. Buyurun.
İlk başta Kaan tatsın.
Kendime de koyayım.
<laughs>
Ama biz böyle şey yaparken kırıyoruz değil mi?
Dur dur. Hadi yapalım.
Berrak kafası.
Dur. Ne kadarmış Kaan bunlar?
altı adeti altı yüz yirmi dokuz T L.
Güzel para.
Afiyet ola.
Evet arkadaşlar, Kaan kendine boyun yastığı buldu.
Bülent Ersoy gibi dolaşıyorum ortalıkta ya.
<laughs> Ne kadarmış Kaan?
Aa, şahmaran.
O yüzden dedim bu arkadaş Adanalı galiba diye.
Ha. Bu ne kadar biliyor musun? yüz milyar.
<laughs>
altı yüz lira.
altı yüz milyar yani.
altı yüz milyar sıfırları silmeyi unuttuk biz arkadaşlar.
Evet. Kaan bir yatağa otursana. Rahatlığına bak. Atlama.
Güzel bu arada.
Atlayarak mı test ediyorsun? Yapma yapma.
Göklerde kartal gibiydim.
Güzel.
Ya benim onu görmediğimi sanıyorum.
Ikea'dan oturduk ya.
Ne yapıyor bu? İçine bir şey mi kattı? Kesin benim şeyimin içine bir şey kattı. O ne? Ne yaptın?
<laughs> Bir şey yapmadım.
Ne yaptın sen buna?
<laughs> Ne yapacağım, bir şey yap.
Niye oraya döndün?
Şeye baktım, ne var diye baktım.
Yalana.
Lan vallahi.
Niye bana baka baka döndün?
<laughs> Video çekiyorsundur diye.
Öyle.
Vallahi.
İçine tuz mu attın Kaan?
Ya tuz, tuzu nereden buldun?
Asidi yok.
Gülay'ınkinin de öyle tadına bak. <laughs> Bir şey koyma.
Ne koymuş?
Ne bu?
Ne koy bir şey. Psikolojik olarak öyle hissediyorsun.
Allah aşkına bir tatsana. Gülay.
Salak salak.
Allah aşkına tat.
Psikolojik olarak
Bir şey var bunun içinde. Yemin ederim bir şey var.
Psikolojik olarak öyle hissediyorsun.
Gerçekten içinde bir şey var.
Ya bir dur gülme salak.
Ya yok ne koy?
Var.
Ya ne koy? Fondi fondi.
Bir sus. Ya bir sus. Püskürteceğim. Tatsana Allah aşkına.
Var mı? Tuz mu attın?
Ya atmadım tuzu.
Ne var mı? Çok kötü bir şey var. Ne koydun Allah? Neyden doldurdun söyle?
<laughs> Oradan da olur.
Ne ama?
Limon suyu falan mı koydun?
<laughs> Hayır.
Ne koydun?
Aptal söylesene.
Lan kola şekersiz aldım.
Biraz yalan söylüyor.
Yalan.
Çok kötü tadı.
Şekersiz aldım oğlum.
Kaan tuzlu gibi bir tat. Allah aşkına tatsana, tuzlu gibi.
Oğlum ne tuzu? Normal abi.
Ya neresi normal? Yüzün ekşidi.
Lan normal.
Hayır bak gerçekten anlamayacağımı sanıyor.
İç iç sorun. <laughs> İçti ama yarısı.
Şurasında tuz var. Bana diyor ki tuz atmadım ki.
<laughs> Atmadım. Onlar öyle yapmışlar.
Ben o kadar salak mıyım? Ne sanıyorsun? Gittin oraya, gördüm seni yani.
Ay, çok güldüm.
Kendi kendine eğleniyor bir de.
Demin içmedim bu arada. İçiyormuş gibi yaptım.
Salak çocuk ya vallahi billahi.
Midem bulandı. Tuzlu kola içmedim de demem yani artık.
Tuzlu kahve. Aa, keşke böyle böyle şaka.
Ne içecek şu başka? Bakar mısın ya?
Ketçap koyacak içine.
Tuz attı ya. Bir de görmediğimi sanıyor.
Salak bir de bir de geliyor salak salak gülüyor ya.
Kaan'ı izleyeceğim şimdi. Ve onu izlemediğimizi sanıyor şu an. Abi tuz atmak ne demek? Elin leş gibi bir tadı vardı ya.
Evet çok kötü.
Bir diyor ki bir şey yok. Şimdi ne atacak? Karabiber mi? Kusarım. Vallahi kusarım yani.
Berren midesi.
Kaan'ın üstüne kusarım. Ya bir şey diyeceğim. Bunun cebinde tuz var abi. Bu tuzla geziyor ya. Kesin şimdi <laughs> karabiber, pul biber falan at.
Bir şey vardı ya bir tane böyle serpiştiriyorlardı.
Nusret.
<laughs> Güle güle geliyor.
Bu sefer ne koydun? Doğruyu söyle.
Vallahi orta o tarafa gittim mi?
Senin cebinde ne var Kaan? Kaan dibi dolu ya.
<laughs>
Yalan atıyorsun ya. Ya senin cebinde tuz var. Sen cebinde tuz biriktiriyorsun ya. Ya bu ne ya?
Ya bari karıştır ya.
Bir de baksana ne kadar çok almış. Bu ne?
İki paket.
<laughs> Ya diyor ki tamam normal koyacağım.
Hayır şeker koydum.
E bari, bari karıştır getir ya.
Vallahi şeker. Tadına bak.
Bakmayacağım.
Şeker.
Ya kusur kusur mu kusma mı istiyorsun?
Şeker koydum şeker.
Gerizekalı.
Vallahi şeker koydum.
Bari orada çubuklar var, karıştırıp getir.
Bekle.
Orada görürsünüz diye şeker koydum.
Kötü değil de bu sefer.
İyi de bir şey koyması olmayacak yani.
Şeker.
Gerçekten bir şey. Beni zehirleyip kusturmak için elinden gelenin fazlasını harcıyor burada.
<laughs> Şeker yok. Ay şek- şekerli kola doluydu. Ben de şekersiz alıp şeker attım içine. <laughs> Sen şekersiz içmiyorsun diye.
Şekersiz yok. Olsun olsun. Diyorsun şekersiz de içerdim.
<laughs> Olsun içmez.
Ama şuraya bak yani.
İçmezsin diye şeker attım.
Kızı komaya sokacak <laughs> gerçekten.
Yo zaten daha fazlası var. Ben iyilik yaptım şu anda sana.
Arkadaşlar hepimizin dondurmaları böyle bak. <laughs> Berrak'ine bak. Benim kaderim bu ya. Gerçekten.
Akacak, akacak, akacak.
Neresi?
Akacak.
Neyse kapat da yalayalım.
Evet, yine aynı yerde bitiriyoruz. <laughs>
Görüşürüz.
Arkadaşlar metroda çok çılgın şeyler yaşadık. <laughs> Ama neyse boş verin.
O yüzden bir sonraki turumuz neyse artık o zaman
Alo.
Orada görüşürüz.
görüşürüz.
Efendim.
Bye bye.
Bye.